Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin müttefiklere haber salmasıyla beraber Türkiye Ankara'da yüz elli bin kişilik bir ordu toplanması için çalışma başlattı. Bu ordunun tamamı Yunanistan üzerinde gidecekti. Yunanistan bu haberi aldıktan sonra sınırına yüz bin kişilik ordu getirdi ve gönüllü Rumlardan oluşan büyük bir kitleyi de silahlandırıp sınıra gönderdi. Bu arada Yunanistan Afrika'dan aldığı göçmenleri Rodos adasına getirdi. Yunanistan bu göçmenleri botlar ile Muğla kentine gönderiyordu. Yunanistan'ın amacı Türkiye'yi bu göçmenler ile meşgul etmekti. Türkiye gemilerini çıkararak Rodos'u kuşatma altına aldı. Türk gemileri Rodos'u bombaladıktan sonra başka çaresi olmayan Rodos teslim oldu. Romanya ordusunun beli kırılmıştı. Bunu fırsata çeviren Bulgaristan Romanya'nın son deniz kıyısına da saldırdı ve nihayet burayı ele geçirdi. Macaristan ve Bosna Hırvatistan'ın gücünün tükendiğini görerek tüm ordularına hücum emri verdi. Macaristan uçaklarını kaldırarak Hırvat askerlerini vurdu. Hırvatların uçak savarları işe yaramadı ve biraz geri çekildiler. Bosna ise saldırarak kaybettiği toprakları geri aldı. Bosna ve Macar ordusu saldırarak Hırvatları araya aldı. Bu sayede Hırvat askerlerine yardım gelmediği için büyük çoğunluğu öldü. Hırvatistan ordusunu kaybettiği için toprakları Bosna ve Macaristan tarafından ele geçirildi. Bosna, Hırvat tarafındaki orduyu çekerek Sırbistan sınırına getirdi. Macaristan ise Guyla şehrine girdi. Türk ordusu Ankara'da hazırlanıp Yunan sınırına doğru yola çıktı. Yolda halkın desteğini alan Türk ordusu büyük bir motivasyon ile sınıra ulaştı. Buradaki hazırlıklar tamamlandı ve Türk SİHA'ları kalkarak Yunan askerlerini vurmaya başladı. Ama S üç yüzler bir adet SİHA'yı düşürdü. Türk gemileri Atina yanlarına kadar geldi ve Atina yoğun bir bombardımana tuttular. Gemilerin ardından uçaklar ve SİHA'lar da kalkarak Atina'yı vurmaya başladı. Yunanistan'ın sınırdan saldırıya başlamasının ardından geri çekildiler. Bu savaş iki taraf için de çok önemliydi. Bu mücadele kaybedilirse bundan sonra toplanılması imkansızdı. Yunan askerleri gece saldırarak mücadeleyi başlattı. Çok şiddetli bir şekilde savaş devam ediyordu. Atılan bombalar ile birlikte gökyüzü neredeyse aydınlanıyor, gece sabaha dönüyordu. Bu büyük çatışmanın ardından Türk ordusu galip gelerek Yunan ordusunu bozguna uğrattı. Yunan ordusu toparlanamayarak Atina yönüne doğru kaçmaya başladı. Yunanları takip eden Türkler hala direnmeye devam eden Yunanları SİHA'lar ile bombalayarak imha etti. Türkler nihayet Yanya şehrinde durduruldu. Arnavutluk ise fırsattan istifade eski topraklarını almak için harekete geçti ve kaybettiği yerleri geri aldı. Sırbistan, Macaristan ve Bosna sınırına ordusunu gönderdiği için Makedonya ve Arnavutluk Kosova'yı işgalden kurtarmak için saldırıya geçti ve buradaki ufak Sırp birliğini tarihe gömdü. Bulgaristan da kaybettiği toprakları geri almak için Romanya sınırındaki ordusunu Sırp sınırına gönderdi. Bulgaristan Sırpları Sofya önünden attı ve kaybettiği yerleri tekrar kontrol altına aldı. Yunanistan Ege'de dolaşan Türk gemilerini adalardan roket fırlatarak taciz ediyordu. Türkiye daha fazla dayanamadı ve adalar operasyonunu başlattı. İlk operasyon Girit adasına yapılacaktı.
Bu plan dahilinde Türkiye gemilerini getirerek Girit'e bir çıkarma yaptı. Girit adasında Yunan askerlerine yardım gelmediği için Türkiye adayı ele geçirdi. Türkiye Girit adasını aldıktan sonra Bodrum'un karşısındaki adaları da ele geçirdi. Daha sonra diğer adaları da ele geçirdi ve sıra Midilli adasına geldi. Midilli adası da fazla dayanamayarak teslim oldu. Sırbistan üç taraftan da saldırı altında olduğu için halkına seferberlik çağrısı yaptı. Bu çağrıya cevap verenler Belgrad'da toplandı ve kısa bir silah eğitiminden sonra cephelere gönderildi. Ama karşılarında profesyonel asker olduğu için fazla dayanamadılar. Sırbistan yavaş yavaş üç yerden de toprak kaybetmeye başladı. Bu sırada Yunan uçakları kalkarak İzmir'e geldi ve İzmir semalarında uçmaya başladı. Ama buradaki S dört yüzler Yunan uçaklarını düşürdü. Türkiye Yunan sınırından elli bin kişilik orduyu Romanya sınırına gönderdi. Çünkü Romanya'nın fazla dayanacak gücü kalmamıştı. Romanya'nın başkenti Bulgaristan'ın elinde olduğu için Romanya buraya bir askeri harekat düzenledi. Bu harekatta Romanya ordusunu bitirme noktasına getirdi. Türk askerleri Romanya'ya saldırırken SİHA'ları da iç kesimlerdeki askeri noktalara saldırı düzenledi. Bu SİHA saldırılarında bazı üst düzey komutanlar öldürüldü. Türkiye'nin Balkanlarda hakimiyet kurmamasını isteyen Rusya, Romanya'ya yüklü bir silah gönderdi. Bu silahları alan Romanya halkından gönüllüleri ve askerleri silahlandırarak sınıra gönderdi. Bu ordu yaklaşık yüz bin kişi civarıydı. Bulgaristan'ın ve Türkiye'nin burada o kadar askeri olmadığı için Bükreş'ten geriye doğru çekildiler. Başkentini geri alma sevincini yaşayan Romanya kaybettiği toprakların bir kısmını da geri almaya başardı. Bulgaristan acil bir şekilde Sırbistan sınırındaki orduyu Romanya sınırına gönderdi. Bu ordu geldikten sonra Romanya ile çatışmalar başladı. Ama Romanya'nın teçhizatı gün geçtikçe azalmaya başlamıştı. Türkiye ve Bulgaristan böyle bir sorunu yoktu. Çünkü Türkiye silahlarını kendi üretiyordu. Romanya bir açıklama yaparak silah almak istediğini duyurdu. Rusya Romanya'ya on beş milyar dolarlık silah sattı ve yanında kendi de hediye olarak silah gönderdi. Macaristan da Sırbistan sınırından çekilerek Romanya'ya arkadan saldırmaya başladı. Romanya ordusunu ikiye bölmek zorunda kaldı. Romanya ordusu gelene kadar Macaristan Tamışvar, Arat, Varat ve Satu kentlerini kontrol altına aldı. Bulgaristan ve Türkiye Romanya'ya bir saldırı başlattı ve Romanya ordusunu dağıttı. Kaçmaya başlayan Roman askerleri can havliyle ülkenin dört bir yanına dağıldı. Romanya'nın geri kalanı ise ele geçirildi. Buradaki Türk ordusu Yunan sınırına geri döndü. Bulgar ordusunun ise bir kısmı asayişi sağlamak için burada kalırken büyük çoğunluğu Sırbistan sınırına döndü. Sırbistan'ın Macaristan, Bosna, Bulgaristan, Kosova ve Arnavutluk tarafından etrafı sarılmıştı. Bu saatten sonra Sırbistan'a yardım gelmesi imkansızdı. Yunanistan'da ise durumlar aynıydı. Ülkenin yarısı Türkiye'nin elindeydi. Macarlar barış antlaşması olacağını anlayıp toprak ele geçirmek için Sırbistan'a saldırdı. Diğer müttefikler de Sırbistan'a saldırdı ve Sırbistan çok ufak bir yerde kaldı. Yunanistan ise tüm müttefikleri adına barış antlaşması istedi. Makedonya ve müttefikleri kendi aralarında anlaşarak Yunanistan'a bir barış antlaşması gönderdi. Anlaşmaya göre Slovenya Macaristan'a bırakılacak, Hırvatistan, Bosna ve Macaristan arasında paylaşılacak ve sadece adada varlığını sürdürecek. Karadağ, Bosna ve Arnavutluk arasında bölüşülecek. Sırbistan kaybettiği yerlerden tamamen çekilecek ve varlığına kalan topraklarında devam edecek. Romanya sadece kuzey tarafında varlığını sürdürecek. Geri kalan yerler Macaristan ve Bulgaristan arasında paylaşılacak. Yunanistan ise adaları Türkiye'ye verecek. Yunanistan Arnavutluğa yılda yirmi milyar dolar tazminat ödeyecek ve bu beş sene sürecek. Türkiye tarafından ele geçirilen yerler Türkiye'de kalacak ve son olarak Yunanistan özerk bir şekilde Türkiye'ye bağlanacak. Ama Yunanistan bu özerk yönetimi kabul etmedi. Amerika ve Avrupa Birliği ise buna karşı çıkarak Türkiye'ye tepki gösterdi. Türkiye ise baskılara dayanamayarak özel yönetim maddesini anlaşmadan kaldırdı. Son sınırlar ise bu şekilde oldu. Bu savaşı hangi tarafın kazanacağını oylama yaparak size sordum. Siz ise ezici çoğunluk ile Makedonya tarafı dediniz. Bir dahaki videonun konusu ne olsun yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.